Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Bizi hidayete, doğru yola ulaştıran Allah'a sonsuz şükürler olsun. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi, bugünün hürmetine ya Rabbi, peygamberlerin sana yalvardığı şekliyle yalvarıyoruz. Allah dostlarının sana dua ettiği şekliyle biz de dua ediyoruz. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının, şehitlerin duasıyla mülhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu ana kadar bilerek ve bilmeyerek yapmış olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı fazl-ı kereminle bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi, bugünü bizim için hayırlı kıl. Bugün de yapacağımız bütün ibadetlerimizi riyadan uzak eyle. İhlaslı ve güzel bir şekilde sana kulluğumuzu yapmayı bize kolaylaştır. Ya Rabbi, bugünümüzü bizim için bereketli kıl. Ailemiz için huzur kıl. Ya Rabbi, bütün günlerimizi bizim için hayırlı kıl. Bundan sonra kalan ömrümüzü senin rızan doğrultusunda güzel bir şekilde yaşamayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, bizi hataya, günaha düşürecek duygulardan uzaklaştır. Ya Rabbi, kalbimizde sevmediğin, istemediğin bütün kötü huyları, hasletleri, sevgileri sök çıkar Ya Rabbi. Kalbimizi nurunla temizlendir Ya Rabbi. Ya Rabbi, sevdiğin, razı olduğun şeylerin sevgisini kalbimize doldur. Ya Rabbi, kalbimizi senin sevginle doldur. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi, sen bu dünyada bize merhametinle muamele eyle. Ya Rabbi, yaptığımız o kadar hatalara rağmen sen bize azap, bela verme ya Rabbi. O hatalarımıza af mağfiret eyle.
Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi! Bu dünyada görünen ve görünmeyen doğal afetlerden, şerlerden, kötülüklerden, nefsin, şeytanın vesveselerinden bizi kurtar Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi! Ya Rabbi, ahirette de başımıza gelecek her türlü sıkıntılardan bizi kurtar Ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında haşreylemeyi, orada dinlenmeyi bize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Allah'ım, biz muhakkak senden yardım diler, senden mağfiret diler ve senden hidayet isteriz. Seni tasdik eder, sana tövbe eder, sana güveniriz. Seni tasdik eder, sana tövbe eder, sana güveniriz. Ve seni bütün hayırlarla senada, zikirde bulunur, nimetlerini itiraf ile şükreyleriz. Allahümme estur uyubena, vağfir zunubena, veşfi merdana, vehfazna min kulli şerrin. Ya Erhamer Rahimin, bizim ayıplarımızı fazl-ı kereminle ört, günahlarımızı bağışla, hastalarımıza şifalar ihsan eyle ve bizi bütün görünen ve görünmeyen şerlerden, kötülüklerden koru. Ya Rabbi, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Rabbil Arşil Azim, ey arşın sahibi olan Rabbimiz, ey celal ve ikram sahibi olan Rabbimiz, Allah'ım bizi rızana layık bir kul eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda giden, ona layık bir ümmet eyle. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden hangi hayırları istediyse biz de onları istiyoruz. Senden neye sığındıysa biz de onlardan sığınıyoruz. Ya Erhamer Rahimin, ümmet olarak bize ehl-i sünnet çizgisi altında birleşmeyi, bir olmayı bize nasip eyle. Ya Rabbi, ümmet olarak yeniden kardeşlik şuurlarımızı bize ver. Ensar muhacir kardeşliğini bize ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, komşusu aç iken tok yatan bizden değildir buyuruyor Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu hadis-i şerife hakkıyla uymayı bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ey Rab alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bütün Müslümanları koru, muhafaza eyle, onları her türlü gayrimüslimlerin, zulümlerin altından kurtar Ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün Filistin'de, Irak'ta, Türkmenistan'da, Suriye'de, her türlü Müslümanların sıkıntı yaşadığı yerdeki Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Onların derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle Ya Rabbi.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimize buyurdu. Nasıl dua edeyim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise ona Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle buyurdu. Ya Rabbi, biz de bu şekilde sana dua ediyoruz. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün kötü huylarımızı sonlandırmayı, razı olduğun şekilde güzel bir ahlak bize nasip eyle. Ya Rabbi, bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i rahatlıkla okuyabilip, güzel okuyup, onu güzel bir şekilde amel etmeyi bize müyesser eyle, kolaylaştır Ya Rabbi. Ya Rabbi, bundan sonra kalan ömrümüzü bizim için hayırlı, bereketli kıl. Ölümümüzü de son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i şehadet ile, iman ile bu dünyadan göçmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbi, bütün ölmüşlerimizi merhamet eyle, onların günahlarını affeyle Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi sen fazl-ı kereminle ihsan eyle. İhlaslı ve güzel bir kul olmayı bize kolaylaştır Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu duaya amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin bütün sıkıntılarını gider. Geçim sıkıntısı yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimize ferahlık ver. Fazl-ı kereminle ihsanda buyur. Ya Rabbi, hastane köşelerinde, yoğun bakımlarında sıkıntı çeken bütün Müslüman kardeşlerimize sen şifalar ver. Ya Rabbi, bizi görünen ve görünmeyen bütün şerlerden koru. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.